Hasan Can'a ulaşmaya çalış. Aa, iki kişi geldiler lan bu sefer. Ona üç oldu amına koyayım. Ev kahvehaneye döndü lan. Kim lan bunlar? Gelin lan buraya. Amına koyayım ya. Gene kahvehaneye doldu ev ya. Şuraya bak ya. Amına koyayım, hadi bu Ercan, bu kim? Aha Barış G geldi lan. Barış G hoş geldin.
Barışçı.
İyi yayınlar kardeşim.
Barış abi.
<laughs> İyi yayınlar.
Yayınlar.
Ben kaçıyorum alo.
Tamam sen git.
Ha.
Merhaba dostum. Hoş geldin. Bu da Kazım.
Twitter reis. <laughs>
Aleykümselam.
Ercan.
Ha.
Abi okey, dördüncü lazım. Senin işin var mı?
Okey. Ya bilgisayardan oynarsak olur.
<laughs>
Business tur atalım.
Taşı kokteyl işte. Hadi gidelim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Vallahi işimiz var.
İşimiz var odada.
Erkek gecesi yapalım dedik.
Bizi rahatsız etme.
Pijamaları çekeceğiz.
Allah Allah. Benim yayın açmamı mı beklediniz eve gelmek için bir anda?
Biz yayında olduğunu daha kapıyı açarken
Şuradan bakıyorum ben de ekrandan, Ercan girdi.
bitmiyor amına koyayım.
Bir daha girdi. Bir daha girdi.
<laughs>
Dedim kaç kişi geldiler amına koyayım. Siz kamyoncu tayfa mısınız hepiniz?
Evet.
Evet. Kahraman Kamyoncular Derneği olarak ev yani.
Ulan ya size kuru fasulye yapaydım söyleyeydiniz amına koyayım.
Motor yağından.
Hı.
<laughs>
Siz ne yapacaksınız? Planınız ne? Siz bir iş üstünde gibisiniz ha.
Kanka bana televizyon aldık, onu kuracağız. Öyle.
Biz de burada ufak bir işimiz var.
Evet.
Hayırlı olsun televizyonun. Ney televizyon?
Samsung.
Kaç inç?
seksen beş.
seksen altı.
seksen beş inç. O L E D mi?
Türkiye'ye baktım.
Of.
seksen dört bin T L Türkiye'den baktım.
Kaç bin dolar?
iki bin.
iki bin dolar. Amına koyayım.
Oğlum doğruyu söyle amına koyayım.
<laughs> Yok yok.
Lan altı yüz elli dolar.
altı yüz elli dolar. Normali bin üç yüz dolar ama. yüzde elli indirimde clearance'dan aldım.
İndirimde miydi? Nerede Best Buy?
Sam's Club'da.
Ha, Sam's Club'da.
Aynen.
Of.
Türkiye'de baktık Trendyol'da, ben de Türkiye'deki evi alacaktım.
Türkiye fiyatı yüz küsürü kaç kaç paraydı?
Dur lan beyaz bir ışık
seksen dört bin T L.
yüz seksen dört bin T L.
vereyim ekrana da onların yüzü parlasın ya. Beyaz bir sayfa var mı ya? Google. Lan Google'da siyah amına koyayım. Beyaz.
Beyaz ne?
Image. Beyaz işte bak ekran aydınlandı, sizi görüyorlar daha iyi.
Ha.
Ee, televizyon kuracaksınız üçünüz.
Benim kafa çıkmıyor bak.
O adam iki kaç?
<laughs> iki sıfır bir.
ikiydin değil mi sen?
Hıçkırığın geçmiş ha.
iki sıfır bir.
Bu arada hıçkırık ya hatırlatma ya. İki gündür hıçkırık var, gitmiyor. Chat söyler mi ne yapmam lazım?
Sana söyleyeyim mi? Bak ben sana söyleyeyim.
Limon suyu, sirke, her şeyi korkutma, bacakları çekme, her şeyi yap.
Dur ayağını edeyim. Bak. Üç kere derin nefesi alıyorsun. Bütün nefesini veriyorsun böyle.
Tamam.
Yapana kadar veriyorsun, tamam mı? Sonra son bir derin nefes alıyorsun. Tutuyorsun ve tutup böyle karnını sıkıyorsun komple ellerinle. Bayılma da.
Düşüyormuş böyle.
En son aldığında dediğim gibi tut ve karnını böyle ellerinle sık.
Ercan düşüyormuş çıkamam abi.
Yapma yapma. Kendi yapsın. Tutabildiğin kadar tut, verme. Yani sıkarken.
Bu düşüp bayılırsa burada kaldıramayız da bunu ha.
Adamlar ayakta kaldı otursunlar diyor. Oturabilirsiniz yere.
Start diyor, osuruyormuş diyor biri.
Şey, makbul verdik abi. <laughs> Pilav yedik, tavuklu pilav.
Tamam yaptı.
Hoca bize vaaz verecek amına koyayım. Karşısına. <laughs>
Dur sen görünmüyorsun. Neredesin?
Abi, yok, yok.
Taşak geçiyor yapma diyor. <laughs> Biri.
Valla evde üç tane şey var.
<laughs>
Oturacak yer var.
Cemaat sorumlu.
Birinde ben oturuyorum şu an.
Evet, anlat hoca vaaz ver bize.
Hocam
Ercan şu tabloyu hatırlıyor musun?
Hangisi?
<laughs> Naciye, şey,
Ee, bu var ya çok fazla şey gördü ha.
evet, çok ev gördü.
Nuriye. Benim bütün kızları <laughs> gördü.
Seni izledi mi?
Bizi izliyordu.
Bak yandan bakıyor.
Eee beyler ayin mi yapıyorsunuz diyor. Yok ya. Ne ayini? Basıldık yayın yaparken. Üç tane adam geldi bir anda eve.
Abi biz ne yapıyoruz şu an?
Pilavlıya geldik.
<laughs> Ne oluyor?
Oturuyorsun. Bilmiyorum ama söylenen bütün komutlara uyuyorum bir anda.
Evet.
<laughs> Oturdum oturdum ya.
<laughs> Gerçekten şu an emir halindeymişim gibi. <laughs> Gökhan son, son, sonraki hamlemizde ne yapıyor?
Ne yapacağımızı unuttum.
Bir sonraki hamle.
Çökün falan.
Hmm. Televizyon nerede?
Televizyon benim evde. Ben.
O zaman niye buraya geldiniz kurmak için?
Buraya niye geldik ben de bilmiyorum yani.
Harbi niye geldiniz madem?
Bence de söyleme söyleme. İşimiz var.
Neden geldiğimizi söylersem
Bence de çok sıkıntı.
Aynen. Sıkıntı.
Ne gibi ya?
Onu söyleyemeyiz.
Onu söyleyemeyiz.
Onu sana söyleriz.
He.
onu sana söyleriz daha sonra.
Şimdi hatırladım.
Ulan üç erkek söyleyemeyeceği ne yapabilir ya?
<laughs>
Söyleyeyim mi?
Yok. Söyleme.
Ercan'ın yan mesleği, yan hizmeti var dedi.
Adımız çıkar.
Buran boynu ağrıyor. Bende ağrı kesici bir krem var. Sürecek kimse yok. Boynuna krem süreceğim.
Aynen.
Bir de şey var böyle elektrikli
O kadar. Ne?
<laughs> Bir şey var.
Masaj aleti.
topu topu ha, masaj aleti.
O değil. Bizim onunla işimiz yok.
Ha.
Bunun boynu ağrıyor.
Hani masaj yapacaktın oğlum.
Lan ne masajı oğlum?
Hmm.
Boynuna masaj yapacak. Dur dur.
Ha, boyun olmasın.
Kimsesi yok burada işte.
Şimdi direkt masaj yapacak diye şey olursa böyle kulağa çok kötü olur.
Geçmiş olsun. Şey yaz Google Maps'e masaj yaz.
Yani.
En geç kapananına git.
Yarın gideceğiz zaten masaj.
Ebenin ama her şeyi söyleme daha sen.
<laughs>
Masaja gideceğiz oğlum. Ben gözümüze batıracak da gidemiyorum.
Oğlum bak Burak kaç kişi izliyor. Söyleme boş ver. Hepsi not alıyor sonra bize karşı kullanıyorlar.
Harbiden Rek'Sai taşak kokusu oldu bir anda ortamda. En son ne zaman duş aldın?
Oldu mu cidden ya?
Ben mi?
He.
Sabah.
Hı.
Her sabah başkan şaşmaz.
Ben de o sabah aldım. Şey yapmıyorum.
Vallahi ben dün aldım ya. Bugün duş almayayım dedim. En çok taşak bende kokuyor olabilir. Kusura bakmayın beyler. Bu odanın bir kokusu var mı?
Abi
Bu, bu
Yok.
yok ya. Yok, ben direkt
İyi.
Kapı açık zaten biliyor.
alırım dışarıdan gelince normalde ama
Ben yirmi dört saatimi burada harcayacağım bugün de uyku düzenimi düzeltmek adına bu gece uyumayacağım Ercan. Hani gece oyun oynarken bağırabilirim, kusura bakma şimdi.
Kapıyı kapat Allah'ını seviyorsan. Kapıyı kapat.
Bunu kapatırsam bura yanar.
Nasıl? Bunu aç soğuk üflesin.
Havasızlıktan boğulur.
Aa, burada hava.
pencere açılmıyor mu?
Soğuk üflemiyor ki. O zaman da donarız. Arası yok.
Ben size kalayım bugün o zaman.
Bunlar da yapacak geliyor.
Gerçi ben kamyonda kalırım. Benim kamyonda yatacak yer
Kamyonda.
Sen kamyonda uyu bugün.
var.
Kamyonda.
Allah yatarsın oğlum adam.
La bağırıyor, bir anda bağırıyor ama korkarak uyanıyorum ne oldu diye. O kim lan?
Kim lan?
Ford mu?
Ha, ekip cinayet amına koyayım.
<laughs>
Başkan seni reel sattım.
Gördüm.
Ben de gördüm.
Bak sana birisi kötü yorum yapmış.
Ne demiş? Ne demiş?
O çocuğu da takip ediyordum ben. Çıktım takipten biliyor musun?
Ciddi mi? Allah.
Evet.
Başkana kimse tanımadan etmeden sik sik konuşması hoşuma gitmiyor.
Bu arada kurgu diyenler oldu.
Kurgu değil canım, gel.
Kurgu değil, ben hatta ilk başta konuşamadım hatta şeyde.
Evet.
Vallahi. Ben kameraya çektiğini görmedim yani.
Böyle şey demiş başkan, böyle ne kadar gereksiz bir herif demiş.
Ne demiş?
Kimlikleri geri vermiyor demiş.
Hı. Mal mısın? Niye vereyim amına koyayım? Sahte şey.
Adamın işi orada.
Veremem ki.
Yani ben dedim bilmeden etmeden böyle konuşman doğru değil dedim.
Sahte kimliği al.
Hı.
Sonra çıktım.
İyi yapmış.
Şu Emin, Eminciğim mi?
Evet. Ayıp ya, böyle insanları tanımadan etmeden böyle konuşmak bana bana doğru gelmiyor hocam.
İsim vermesene. Bak.
Ya isim ver ya.
<clears throat> Ya az tanıştığım birisiydi zaten. Başkana laf edilmesi hoşuma gitmedi.
Dün zaten çok garip bir geceydi.
Haksızsa etsin bu arada. Affetmem ben de ederim.
İşimi yapıyorum. Niye haksız oldum?
Ama adam bir şey demedi yani.
Bilmediği konu hakkında yorum yapması zaten onun ne kadar gereksiz bir adam olduğunu gösteriyor ya.
Yani.
Ayıp etmiş hocam ya. Ben
Bir insan bilmediği bir konu hakkında yorum yapıyorsa bence asıl gereksiz olur. Evet.
Dün bir anda Türk gecesine döndü ya.
ayıp.
Herkes Türk çıktı. <laughs> Çok
Sen Azerbaycanlı.
Harbiden ha. Evet. Dün işte orada duruyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Birisi geldi, aa siz Türk müsünüz? Öbürü geldi, aa ben de Azerbaycanlıyım dedi. Herkes bir anda Türkçe konuşmaya başladı. Azerbaycanlı'nın Türkçesi çok iyi değil. Ee, yani tam şey değil yani. Ercan da İngilizce konuşuyor. <laughs> Ercan da Türkçe konuşsana lan diyor. Adamı zor.
Ben anlıyorum adam. Azerbaycan Türkçesini anlıyorum. Ya iyice Türkçe, İngilizce konuşuyor.
O bir ama bir şey yani yarım yamalak konuşuyordu o adam.
Öğrensin ama. Azerbaycanlı
Ben onu sordum ona, dedim acaba küçüklüğünde mi ayrılmışlar Azerbaycan, unutmuş ya Türkçe diye.
Hı.
Adam zaten yirmi sekiz yaşında, on dokuz yaşında Azerbaycan'dan ayrılmış.
Ha.
Nasıl unutuyor yani?
Yani unutmamış da yani o.
Sonra orada bir de şey vardı. O dün gece Fransız gecesi miydi?
Yok ama Fransız.
Ama Fransız öğrenci çok fazla vardı.
Neyse.
Ee,
Evet.
Kima diye bir grubu var orada.
şimdi bir Türk var, bir Türk Amerikalı var, bir biz varız, bir Azerbaycanlı var, bilmem ne. Herkes Türkçe konuşuyor. Fransız orada bekliyor böyle hiçbir şey anlamadan.
Diyor ben kendi dilimi konuştuğum yere gideyim.
Ee, ben hiçbir şey anlamadım diyor. Ben gidiyorum dedi. <laughs> Ercan da diyor, adam olaya Fransız kaldı.
Harbiden ya.
Güzel şakaydı. Karşı.
Bunları böyle mi alıyoruz?
Ben öyle alıyorum.
Tamam.
Niye?
Diye bağırıyorum Fransız.
Merak etme.
Amına kodum bak, bütün kolalarım sularım bitiyor. Yerine yenisini koy. Parasında değilim. Bunları taşıması zor oluyor tek başıma.
Koli koli alıyorsun şey eve birkaç tur in çık in çık in çık. Sonra geliyor bu piç buradaymış.
Ben de biliyorum. Ben de ben de yaşıyordur aynı.
Burası sikerim beraber. Bir söyleme bak yeter ha. Bunu seni bir daha yayının karşısında çıkarmıyorum, sadece çok ifşa edersin kanka.
Yok etmedim ki.
Oğlum bak bunlar hiçbir şey unutmuyor. Sonra kullanıyorlar. Sen buradan sonra evine gideceksin.
Ya senin eve su almaman nasıl sana karşı kullanabilirler?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Neyi kullanıyorlar? Ben dedim ki yayında. Webos'ta şasenin altında dedim. Yok.
<laughs> Sürekli bu.
Ha, diyor ki evine geleceğim. Webos'tanın içine osuracağım. Yok bilmem burada zehirle basacağım, uyuyacağım sen bilmem ne. New Jersey'den yola çıktım. Yalan mı?
Ses veremem ki ya. Bu mikrofon öyle bir mikrofon değil. Ya arttırayım ama bok gibi olur ses.
Sen Ercan'ın ülkesinden ses alıyor. Buradan nasıl alıyorsun?
Bu farklı ama ya. Bakayım. Şöyle yapalım. beşteymiş. Al on. Bir konuş bakayım başkan.
Ses. Oo şu an iyi. Ses.
Müziği kapatayım bir de.
Ses iyi diyorlar şu an.
Ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim. Mebosta muhabbetinden önce aklıma bir şey geldi gitti ya. Kimliklerin fake olduğunu nasıl anlamış başkan diyor.
Onu söyleyemem ama anlayabiliyoruz yani.
Evet, ben bana söyledi. Ben de baktım harbiden çok basit anlaşılıyor.
Evet. Ama ilk başta anlayamadım ben söylemeden
İlk
Hatta yedi
önce.
baş
sekiz farklı şey var yani.
Ha bir tanesini söyle, bir tanesini söyle.
söylemezsen
Mesela şey mesela orada numaraların bazıları koyu.
ben üç tane şey biliyorum. Ha tamam, bir tanesi o. Bazı harfleri ve rakamları daha fazla söyleme.
En basitini söyleyeyim mi? Evet tamam.
Bazı harfleri ve rakamları fazla kalın yapıyorlar ama bilerek yapıyorlar bunu.
Onu bilerek evet.
Çünkü birebir aynısını yapsalar bile
Çok büyük federal suç.
büyük suç. O yüzden
Aynen. Yani
Ayağım var amına.
küçük suç işliyorlar bunu.
farklılık belli olmasını da istiyorlar aslında.
Evet.
Çünkü tam birebir eşit olursa ve o zaman yakalanırlarsa
Federal suç.
Direkt.
felony yani.
Böyle olunca şey oluyor yani şaka deyip kurtarabiliyorsun.
Aynen kurtarabiliyor. Yine ceza alıyorlar ama iki üç yılda yırtıyor adam yani.
Evet. Evet.
Ama birebir aynı yapınca
Dün adam kaç kaç para veriyordu bana? Adamın kimliğini aldım dün.
Adam Ercan'ı tuttu diyor, üç yüz dolar vereceğim sana. Ver diyor bana kimliğimi.
tabii
üç yüz dolar verdi. Yok dedim. iki bin dolar versen de dedim vermem.
iki bin de vermek istedi, değil mi?
Aynen. Sonra iki bine çıktı dedi tamam dedi ciddiyim iki bin vereceğim. Cezaevine girmek istemiyorum dedi. Dedim yok. beş bin dolar versen de vermem dedim. <laughs>
Niye söylemiyorlar demiş.
Peki sonra adam ne yaptı?
He?
Halil de diyor ki çünkü Halil söyletmez diyor.
Ha.
Amına koyayım espri.
Hı.
Benim filtreden geçmedi hacı.
Çok derin bir sessizlik oldu
Sana
<laughs> Benim
Niye
amına koyayım.
filtreden geçmedi.
söylemiyorlar? Niye söylemiyoruz?
çünkü Halil söyletmez.
Çünkü Halil
Aynen öyle.
Soyadı
Bana aile
söylemiyor.
söyletmez ya.
seyretmez.
Kafası üçgen yok.
Şimdi düştü.
Bence anlamadılar amına koyayım.
Ben anladım. O espri ben yapıyordum zaten.
Öyle mi?
Anladık kanka. Yani onu anladık da.
Çok yani şey. Çok ince filtreden geçmedi.
Bu arada sen gittin dün akşam kazı yedik.
Hı.
Halil, ben, Halil'in eşi oturduk.
Hı.
Senin hakkında var ya, of neler neler öğrendim
Yarrağı
O ikinci kazıda mı yediniz?
amına.
Hı.
Seni var ya siktim Ercan.
Kazım sen hiç o kazıdan nasiplenemedin.
Şaka yapıyor. Neyle alakalı?
Her şeyini öğrendim amına koyayım.
Allah'ını seviyorsan.
Vallahi billahi var ya bütün.
Söyle lan ne bir tanesini söyle.
Şu an söylemem, yeri geldiğinde beklenmedik bir anda karşına çıkacak bunlar.
Az siktir. En fazla gıdıklandığım yeri biliyorsundur huyumu.
Seni seni rezil edeceğim oğlum.
Yarrağı yedik. Ne lan öyle?
Vallahi sen de bir taşşak geçeceğim var ya of.
Vallahi ben de merak ettim.
Kanka bir tane de ben biliyorum.
Gitmeseydin dün öğrenirdin.
Gerçi ben senin her şeyini biliyorum.
Bil amına koyayım S S N'imi biliyorsun ya.
Zayıf şeyini.
Geçen maili Burak'ta açık kalmış.
<laughs>
Ercan da bir mail bekliyor gelecek diye.
Benden önce buna gidiyor amına koyayım.
Meğersem bu ondan önce görüyor maili basıyor. Aa bu benim mail değil deyip geri çıkıyor. Ercan da da okunduya düşüyor.
Görmüyor musun sonra ben?
Lan Ercan'ın bende mailleri, mailleri, rent kafesinden tut her şeyi.
Oğlum sikerim çıkış yap şunlardan ha.
Oğlum çıksana, adam görmüyor.
Social security hesapları.
Sonra beni arıyor başkan kargo geldi mi diye amına koyayım.
Bir gün, bir gün telefondayız.
Kanka, çı- kanka çıkıyorum.
Demek sebebi buradaymış.
Ondan sonra başka bir işi oluyor. Yine giriş yapıyoruz. Unutuyorum yani, anladın mı bunları? O yüzden oluyor.
Lan S S N'imi biliyor. Adresimi, kimliğimin, kimliğimin fotoğrafları falan her şey var.
Ha.
Lan onu geç. Instagram şifrelerimden tut banka şifrelerime kadar biliyor. Şakasız bu arada.
Oğlum siz kavga mavga edersiniz bak. Birbirinizi.
Ya öyle bir şey kavga etsek öyle bir şey yapmaz.
Ben ben düşmanın da şereflisiyim ya.
Doğru. O konuda güveniyorum Burak'a.
Helal lan, tebrik ederim. Vallahi tebrik ederim.
Valla.
Kesin.
Düşman dediğin böyle olacak ya. Dost dediğin mi pardon.
Düşmanıma da yaparım yani.
<laughs> Yanlış söyledik amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Yo düşman da böyle olsun amına koyayım.
Ama düşman da böyle olsun ya.
Böyle düşmana da can kurban amına koyayım.
Tabii düşman olacaksa böyle orospusundan olmasın ya.
Evet.
Şerefli düşman olsun. Doğru. Doğru söylemişim o zaman.
Evet.
Evet.
Bu aralar ben de şeylere bakıyordum ya. Sabahtan beri Twitter'a bakıyorum. Vallahi Amerika karışacak gibi duruyor beyler. Bir şey olursa bir B planı yapalım ya.
Evet.
Bizim Ozan abinin dediği gibi Oxford'da
B planı Avrupa abi. Nereye gidecek?
Kesinlikle.
Bak bir sığınak, iki bol bol su ve kuru gıda,
sığınaklara.
Ha siz öyle B planı.
Aslında var ha.
ıslak mendil.
Yer var. Ferhatların evi amına koyayım. Ormanın içinde araba da çok geçmiyor.
Evet.
O A K kırk yedi de var orada, onlarda bir sürü.
Salih abi de bir sürü, bir sürü silah var.
M P on altı falan hepsi var.
Trump gidene kadar kaçacak bir delik lazım bize. Bizi bulamasınlar amına koyayım.
Bu bir kere daha aynı bu tarz bir mevzu oldu. Ozan abiyle Redline önünde oturuyoruz. Bir baktım Ozan abiye bir şeyler bakıyor, bana link atıyor falan.
Nereye gideceğim biliyor musun aslında?
Bir giriyorum işte M on altı bakmış bir tane. Bir tane silah bakmış. Çelik yelek bakmış. Gaz maskesi bakmış.
Biraz sesli konuş.
<laughs>
Lan diyorum abi ne yapıyorsun? Hani zombi istilası var. Oğlum diyor, bura Amerika diyor. Çoluğun çocuğun cebinde bile silah var. Harbiden de öyle ama ya.
Doğru.
Öyle ama doğru.
Nereye gidecek biliyor musun? Alaska. Alaska'ya hiçbir şey olmaz.
Oxford iyi, Oxford. Çöl.
Buradan Alaska'ya gidemezsin işte öyle bir durumda. Karışacak oğlum, havalimanını tutarlar.
Önceden gideceksin ya.
Ya şu an geç geçti artık.
Karışmaya.
Önceden olsaydı.
En fazla gideceğin Oxford. Buradan otobandan yapıştıracaksın soldan.
En güvenli.
Güvenli. Sayısı az, orman içi.
Durmadan.
Bir de oradakiler de sağlam yani.
Sıkıntı kardeş.
Tanıdıklar. Hepsinde A K falan var amına koyayım.
Oğlum Grönland'a falan dalacağız diyorlar. Avrupa Birliği diyor yok biz Grönland'ı savunuruz diyor falan.
Hmm.
Çok karışacak ortalık ha.
Bugün daha okudum işte Çin'le Rus gemileri denizaltıları falan Grönland'daymış.
Kolombiya, Meksika.
Hmm.
Trump ilkten güzellikle istiyordu ama sonra demiş ki Çin tekneleri işte Rus denizaltıları falan orada. Onlar müdahale etmeden bizim müdahale etmemiz lazım falan dedi. Ortalık harbi karışacak.
Hayat kuralım dedik. Amerika'ya geldik. Amerika'da karıştı.
Harbi
Sıçayım böyle
Hiç sorma ya.
amına koyayım ya.
hayata ya. Üü.
Kaostan kaçalım derken iyice içine kaçtık ya. Kaos bize kaçtı.
Şöyle ben bir şey okudum da çok mantıklı geldi.
İsveç'e gitsek İsveç karışır anasını satayım.
Trump'ın şimdi son dönemi ya. Trump da biraz dişli biri. Artık utanma mutanma o duyguları bıraktı. Elinden gelen her şeyi yapıyor şu an. Her yere saldırıyor. Çünkü son dönemi bitti.
Beyler Türkiye'ye mi dönsek ya?
<laughs> Yok o kadar da değil oğlum.
Başkan köyüne geri
Kimseden evet demedi amına koyayım.
O kadar da değil.
Vay be.
İyi ya, ölürsek burada ölelim ya. <laughs>
Ya siktir lan, ben burada ölmeyeyim amına koyayım. Ben Türkiye'de ölmek istiyorum.
Burası iyidir ya.
Ee,
Şerefimizi <laughs> satarız diye satarsak.
Allah ne yapacağız bilmiyorum ortalık.
Bizim from artık burası oldu. Ayaklarım uyuştu.
Tabii canım. We are from Cary, North Carolina.
Başkan bizim evde silah iyi. Bir tane boncuk atan sniper var. <laughs> Bir tane tabanca var.
Ad- adamın gözünden vurman lazım. Başka şansımız yok.
Doğru. Ya ağzından ya gözünden.
Bak kanka şu ekranı tam beyaz yaparsın. Şunu büyük açarsan.
Yaparız.
Işık daha da şey olur.
Bu sefer çok ışık olacak ama. Görüyor musun? On numara.
Ha.
Al bembeyaz oldu ekran.
Harbiden her yer aydınlandı.
Dedim sana böyle çok aydınlık oluyor.
Koca odayı aydınlattım monitörle amına koyayım. Eskiden ben bir de ışık kullanıyordum, hiç gerek yokmuş ha. Benim gözlüğüm nerede ya? Ben artık gözlük kullanıyorum. Da. Gözlüğü kaybettim. Neyse buluruz birazdan. Kafamda değil değil mi? Gitti gözlük.
Sen buraya bir de yalıtım yapsan, ses yalıtımı.
Odadadır yandan.
Var ya
Şundan bir tane karşıya lazım.
Şunu yaptım da yeterli değil.
İşte bunu full yapacaksın ya.
Bunu full bir duvara, full bir duvara yapacaksın.
Maliyeti ne kadar bunun? Bu çok mu pahalı, pahalı bir şey
bunun
Çok değil yani,
değil değil mi?
plakası.
şöyle bir şey yapmak yüz dolara yakın.
Yumurta kartonlarıyla da oluyor biliyorsun değil mi?
Onunla
Yumurta
Ha, biliyorum.
çok olmaz. O sert sert.
kartonlarını.
Onu Türkiye'de yaparsın
Onunla çok olmaz.
Öyle bir oluyor ki.
ha.
Yo oluyor oluyor, güzel oluyor.
Onunla da güzel
Çok güzel oluyor.
Çok iyi olmaz.
oluyor da onu Türkiye'de yaparsın. Buradaki maliyeti oranla baktığın zaman bu daha iyi, daha profesyonel durur.
Ha.
Ya da
Ayağım ağrıdı amına.
Ben öyle.
biriktireceksin yumurtaları, öyle yapacaksın.
Ha.
Hani zaten yiyorsun. Sırf onun için alınmaz.
Evet. Tabii canım.
<clears throat> Tabure yok dostum. Bizim evde yok yani.
Şu an ben ayaktayım.
Öyle bakalım ne olacak? Amerika karışacak mı? Yoksa olay blöf de olabilir yani de. Biraz blöfün ilerisine gitti gibi bakalım.
Amerika'ya hiçbir şey olmaz.
Venezuela muhabbetinden sonra ben artık her dediğine inanıyorum ya adamın. Dediğini yapıyor delikanlı adam.
Venezuela'ya da girdi de bence şey ya, anlaşma vardı onda. Hiçbir ülkeye, la bizim mahalleye girip muhtarı alamaz. Sen bir ülkeye giriyorsun. O ülkenin milli savun yani kara kuvvetleri var, askeri var, bilmem neyi var. Bir helikopterle girip alacaksın. Onun güvenliği bile tabancasını çıkarıp ateş etmiyor.
Tabii canım ya.
O kurgu ya.
Maduro'yu da kim koydu oraya ki yani? Maduro'yu kim kaç senedir kim yönetiyordu?
Kesinlikle onda bir şey var.
Olabilir. Belki dış yani anlaşmışlardır.
Anlaşmış.
Artı dışarıya da gözdağı vermek için.
Şov yaptılar dünyaya işte.
Aynen öyle.
Evet, şov amacıyla hani biz böyle yaptık ettik bize sataşmayın.
Aa, kesinlikle öyle.
Grönland'ı da alırız aynı şekilde falan. Şimdi bakalım ne olacak.
Tabii. Şu an tam yapılan şey o. Dünyaya gözdağı vermek. Başka bir şey.
Yani
O da olabilir.
öyle kolay değil.
Neyse arkadaşlar, bu konu hakkında çok fazla yorum yapmayalım da yayında şimdi.
Meksika.
Senin
O zaman Trump mı
Siz yapmayın.
tuzun kuru.
izliyor?
<laughs>
Ben bakacağım zaten birazdan haberlere de. Siz hiç Ice Police falan gördünüz mü etrafta?
Yok.
Ben bir tane görmedim bak. Bugüne
Ben de.
Ben de görmedim.
kadar gözümle bir tane görmedim.
Biz de görmedik.
Ben de görmedim.
Ne Border Patrol gördüm ne Ice gördüm. Bir kere Kaliforniya'dan dönerken Border Patrol şeyden geçerken şeyi sordu.
Border'da görmüşsün.
Amerikan vatandaşı mısınız?
Orada hep var.
Evet dedim. Geçtim.
Cemcan yirmi iki on Türk Lirası
Orada hep var.
Orada hep var.
gönderdi.
Onu ben de gördüm de.
Oradakiler iyi bir de ya.
Abi işten ayrılırdı, banka kredi kartları kapandı, uçak bileti alındı, kısmetse haftaya A B D.
Adamın niyeti ne taşıyorsun, nereye gidiyorsun, kimsin onu öğreneyim.
Hadi hayırlı olsun. Bir tane green card çıkmış geliyor. Gelme bence şu an gelme.
Vallahi.
Git Alaska'ya git Alaska'ya.
Ya zaten onun gelmesi daha yeni çıktıysa iki sene bulur gelmesi.
Yo her şey hazır. Haftaya geliyorum diyor.
Ha.
Şeyde Edirne'de bir yerde karşılaştığım birisiydi.
Ha, en son tarihler. Bizim bildiğin abilerle aynı.
Hmm.
Hadi hayırlısı.
Dostum git Alaska'ya. Git Miami'ye git.
Grönland'a git.
Şey Miami diyorum ya. Hawaii'ye git.
Aynen.
Buralarda dolanma.
Kıvayı.
Artık Green Card'ı bırak vatandaşlar bile kurtulmuyor. Bir tane de şey senatör mü ne bir şey vardı ya. Omar İlhan mı ne?
Hı.
Kadın küçüklüğünden vatandaş olmuş. Alıp götürüyorlar gene. Hani ne şeyle ne sebeple götürüyorlar bilmiyor kimse.
Enteresan ya. Bu hani diyorlar ya kelle avcıları falan diye.
Çok acayip.
Büyük ihtimal bunlara limit koydular bu I C E ekibine. Ya çünkü adam çalışma izni olanı olmayanı hepsini alıyor.
Evet.
Sadece ufak bir şüphelensin.
Bu sene ara seçim var değil mi? Bu sene ara seçim var değil mi?
Hı? Bu
Bu
Önümüzdeki sene değil mi o?
sene
Aa, bu sene bu sene bu sene bu sene.
sene mi önümüzdeki sene mi?
ya bu sene ya önümüzdeki sene şey yerel
iki bin yirmi altı ara seçim var.
Ne oluyor ki ara seçimde ya?
seçimler var.
Ara seçimde bakıyorlar işte. Tekrar bir böyle başkanlık oylaması gibi bir şey yapıyorlar.
Nasıl gidiyor? Güven oyu alıyor işte.
Ama herhangi bir şey etki etmiyor. Sadece
iki bin yirmi sekizdeydi galiba normal. yirmi sekiz mi? Yok ya.
o iki bin yirmi sekizde
Ben yorumlara da bakıyorum. Bunu hakikaten onaylayanlar, sevinenler de var.
var.
Hani
Çok var.
Tabii canım.
ben bunun için oy verdim işte helal size.
Geçen işte Mine, Minnesota'da vurdular ya.
Kadını vurdular o ne güzel diye.
Ha. Good job officer falan yazıyorlar yani.
iki bin yirmi dokuzda. Ama hepsi şey hesap.
Fuck around and find out yazıyor mesela adam.
Çoğunun profili yok. Fake hesap.
Ya troll
Yok kanka, hepsi Trump ya. Hepsi Trump yani.
Yeah. Tamam yap, yorum yapıyorlar ama hepsi şey yani gizli profil. Ya da profil fotoğrafları falan yok yani. Kimliklerini deşifre etmiyorlar.
yani
Radyoda duymadın mı? Radyoda bile Trump şeyi yapıyor yani karşılıklı konuşmalar yapıyorlar.
Evet.
Minnesota valisi dedi ya siktirin gidin buradan diye. İstemiyorlar.
Minnesota'da da karışabilir ha. Ya oralarda adamlar
George Floyd olayına dönecek bu kesin. Çünkü Oregon'da da iki tane şeyi vurdular.
Cemcan yirmi iki on Türk Lirası gönderdi.
Bir de vurdukları hep Amerikan vatandaşı yani.
Texas Austin abi artık Saddam gibi
Çok saçma.
Evet, göçmen de vurmuyor.
saplanacağım
Amerikan vatandaşı
Amerika'yı koruyoruz diyorlar.
gülen surat.
vuruyorlar.
Amerikan vatandaşı vuruyorlar.
evet.
Yok.
Şu anki ölenlerin hepsi Amerikan vatandaşı.
Ve yani kadın officer'ın üzerine sürmüyor bile.
Tabii canım.
Sağa dönüyor, gidecek.
Aynen öyle.
Bak onun çok ufak detayları var.
Kendini atıyor.
Bir officer onu o anda göremeyebilir. Tekere bakmıyor sonuçta hani nereye dönük diye.
Evet.
Ve o anda kendini tehlikede hissediyorsa silahını kullanma hakkı var yasalar gereği. Ha dodge'lamış zaten. Ha, ben olsam orada polis ben sıkmazdım.
Yani.
Ama dimdirek üstüme geliyorsa hızlı sıkardım.
O zaman sıkarsın.
Ben olsam.
Ama orada üstüne
Bir de
Ama o
gitmiyor işte.
elinde telefon var yani.
anda o anda
Bir elinde telefon, diğerinde silah var. Officer.
işte o anda şeyi düşünemez. Hani aracın önündesin. Araç hareket etmeye başlıyor. Hani motor sesini duyuyorsun. Tekeri nereye dönük? Ben neredeyim? Panikle vurma hakkı var.
Sıktıktan sonra da hiçbir pişmanlığı yok ki. Bitch diyor direkt yani.
E işte o da karaktersizliği. Ben kanun açısından söylüyorum. O yanlış bir şey yok orada. Ama vicdani olarak <clears throat> var. Ya ben olsam yapmazdım.
Yani.
Yazık olmuş kadına.
Kadın olayı çok karışık ya. Kimisi diyor ki profesyonel bir kışkırtıcıymış falan.
Hiç alakası yok.
Kimisi
Abi kışkırmasın o da polis bu da
Yani
yani
profesyonel eğitim alıyor. Daha da profesyonel eğitimini alıyor.
evet
polisin anasına bacısına sövüyorlar, hiçbir şey yapmıyor.
Yani. Hani profesyonel kışkırtıcı ne demek ya?
Geçen önce de.
bu tarz protestolarda öyle yapıyorlarmış.
Bu neyin profesyonelliği?
Ya son zamanlardaki I C E polislerine bakıyorum da çok şeyler e, çok çabuk triggerlanıyorlar agresif şeyler. Adam telefonla çekiyor hemen böyle vuruyor falan.
Doldular çünkü.
Şu an Minnesota'da I C E görsünler saldırıyorlar hemen.
Yapamaz ki.
Herkes toplanıyor.
Evet. Yani
Bunların işi de kolay değil ha baktığın zaman.
Bir de valiyi de aldılar. Abi olmasınlar amına koyayım.
şey vardı bir ara.
E Yani.
Biliyor yani halk onlara düşman, kinli.
İlanları gördünüz mü bilmiyorum. I C E polisi olun işte elli bin dolar şey bonus hemen tak diye.
Hmm.
Millete hemen bir sürü I C E polisi aldılar. Büyük bir bütçe çıktı ya bunlara meclisten.
Hı hı.
Hmm.
O paranın bir kısmını işte adamları işe almak için kullandılar. Kısacık bir eğitimle hemen hadi adamları toplayın dediler. Böyle sonra işte eğitimsiz sik sik insanlar e, şey oldu yani.
Gerçekten öyle.
Philadelphia Şerifi de şey demiş ya. Maskeli I C E ajanı görürsek şey yapacağız diye. Müdahale edeceğiz diye. Lan I C E'ın da Twitter hesabında I C E şey paylaştı.
Ah, o da karşı cevap verdi ona.
Ya
Hmm.
Hadi bir şey yap.
bir şey yap da görelim demiş.
Ya iç savaşa dönecek yani böyle giderse.
Falan filan. Kesinlikle. Devlet devletle çatışıyor şu an.
Evet.
Devlet içi çatışma kurumlar arası.
Yani yerel devlet, federal devletle çatışma muhabbeti var.
Aynen.
Bakalım ne olacak.
Ya benim anlamadığım işin kötü tarafı da şu işin.
Başkan biz de deriniz yani merak etme. Ben hemen gidin bir M dört yüz on altı alayım.
Benim evime giremezler dost.
İşin kötü tarafı da şu. Yani baktığın zaman ya akşam yediden sonra çalışan Amerikalı göremezsin. Bu bunları hep göçmenler karşılıyor.
Evet.
Adamlar da tam tersi rahatına da düşkün.
Tabii.
Akşam on ikide alkolüm gelsin, yemeğim gelsin bu kafadalar. Ya bir yandan da buna karşı düşmanlık yapıyor. Akşam kim yemeğini getirecek? O da var baktığın zaman.
Öyle.
Oğlum.
Oğlum biz DoorDash yaptık hepimiz.
Evet.
Hmm.
Onu diyorum işte.
Yani gece on ikiye bire kadar yaptınız.
Üçe kadar.
Yapmadınız mı? Uber yaptınız.
Yaptık. Kaça kadar yaptık yani tabii.
Ya.
Gece üçe beşe kadar ben dün Uber kullandım amına koyayım.
Evet.
Aynen öyle.
Hani ben video çeksin diye çekiyorum ama yapıyorum sonuçta. Bunu burada doğan büyüyen bir Amerikalı biraz zor bulurlar. Hepsini göndersinler bakalım ekonomi ne oluyor sonra.
Ha.
Olay bir tek o değil ki. Bu sefer vergi artacak, fiyat pahalanacak. Yani bu sefer Amerikalılar başka ülkelere şey yapacak <laughs> amına koyayım.
Doğru.
Eleman bulamayacaklar.
Aynen.
E, ulaşımı bu tırcılığı falan bitirse kim sürecek? Amerikalı zaten çalışmıyor.
Bir Amerikalıyı bir immigrant'ın çalıştığı gibi çalıştıramazsın.
Ya
İmkansız.
olay o kadar basit değil ama işte dandun iş yapıyorlar şu an.
Bir şey söyleyeyim, Amazon ilk başta iflas eder.
Evet.
Amazon'un mesela Flex var hani biz yaptığımız kutu dağıtma.
Tabii canım. yüzde
O bir.
Full izle.
doksanı Meksikalı amına koyayım.
Bak o bir. İkincisi normal bu bantlarda çalışan var rally sistem.
Hı.
Oralarda da hepsi İspanyol, hepsi göçmen.
Evet.
Amerikalı çok az.
Cemcan yirmi iki on Türk Lirası gönderdi.
Amazon direkt direkt çöker. Lan Hintlilerin hepsi yazılımda falan, direkt o da çöker.
Ben böyle şansın A M K ayağımıza atmadan
Kanka onu geç, zaten
Ula Cemcem bir dur
şimdiden
Trump'ın şeyi amına koyayım.
muhabbet ediyoruz amına.
dışlandık, böyle bir şans olamaz.
Dedesi göçmen.
Ya yirmi sente siktin hepimizi.
Almanya'nın köyünden gelmiş Amerika'ya amına koyayım.
Beyler size hepinize beş sent vereceğim yayından sonra.
Doğru.
Niye? Ha.
Ee, on T L donate geldi de kırışırız.
Kanka.
Ben hakkımı sana hibe ediyorum.
Şöyle ben yüzüm bol bol görünsün de ileride lazım olur.
Yani
<laughs>
Ya benim uyku düzeni patladı da böyle iki üç gündür hani Uber yapayım, video çıkarayım diye çıkıyorum çıkıyorum. Abi hiçbir şey olmuyor burada ya, ne kadar sıkıcı millet amına koyayım. Muhabbet etmiyor. Ben sokuşturuyorum, merhaba nasılsın, gecen nasıl geçti bilmem ne.
Ben sana denk geldim.
Yok herkes böyle telefonda Reels kaydırıyor.
bu bara çıkan tayfa da mı öyle?
Ma.
Oha.
Her, abi Reels bağımlısı olmuş herkes ya. Arabada yani konuşan yok. Eskisi gibi değil.
Aslında üniversite bölgesine genç öğrenci falan hiç denk gelmedi mi?
Hep orta yaş veya üzeri denk geliyor.
Ha, onlar sıkıntı.
Yani de- genç denk gelmiyor böyle hani sarhoş, genç.
Orta yaş üstü zaten ayık kafayla zor yürüyor. Alkolü içti mi iyice kafası düşüyor.
Yorgun, konuşmuyor, telefona bakıyor.
Doğru.
Amerika bitmiş.
Hadi kaçalım.
Aynen.
Gidelim.
Kaçalım. İki orta bir sade. Hadi bize müsaade.
Bize müsaade.
Eyvallah.
Yine uğrarız.
Uğradığınız için. Tamam.
on sentlerimizi sonra şey.
on sentleri ben sonra hallederim size.
Sen sabaha kadar yayında mısın şimdi?
Yarın akşama bu saatlere kadar yayında olmayı.
Oha!
Oo.
Ne diyorsun ya?
yirmi dört saat yapmayı düşünüyorum. Anca düzelir oğlum uyku. Oğlum beşte uyandım amına koyayım. Uyanamıyorum sabah. Daha doğrusu sabah sekizde yatıyorum. altı yedi saat uyuyorum, uyanıyorum falan. O yüzden diyorum ki uzun bir yayın yapayım.
Ula tut elimden. Tutsana elimden.
Ayaklarını uyuştu.
Ah! Ayağım ağrıdı. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz şef.
Hadi görüşürüz.
Kolay gele size.
İyi yayınlar abi.
Sağ ol canım. Bu neymiş amına koyayım?